Diyecek.
Ne yapacak, ne yapacak?
Böyle uzaya gitmeyeyim, ben uzan diyecek. Sonra dizime bakacak, dizimi uzatacak. Ona ne yok horoz?
Kafasını oradan çıkartmış. O kaz, kaz.
Ama çünkü horoz değil, kaz.
Evet, kaz.
Kazın dişini var. Kazının dişini saçıyor.
Evet. Dişleri var. Dişleriyle yemeklerini çiğniyor.
Ay dedik onun ona baktı.
Ne yaptı?
Kedinin horoza baktı.
Ha, kedi kaza mı bakıyor?
Kedi ama kedinin tavşana bakıyor. Ama horoz kedinin tavşana bakıyor. Ay, ay, ne suyu? Daha bırak ben yapayım. Bak kendi suyu o. Bak kendi suyu o.
Evet.
Evet. Yapayım mı?
Tut tut.
Ama düşen horoza. Ay. Hı. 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 Üstüme geldi. Benim üstüme geldi.
Oradan gelemez anneciğim. Tel var.
Ben gelemedim. Oradan tel var.
Hı hı.
Gidin bakayım o yüzden. O horoz.
Kaz. Kaz, kaz.
Anam. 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 Am yam yam. Anam. Anam. Ham. Ham yam yam. Ay, ay. Ye ye. Ye ye. Am yam. Ay. Ay.